C R I Türk.
Kabine toplantısı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında video konferans yöntemiyle başladı. Toplantı sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yapacak. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca Ankara Barosu hakkında Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'ı eleştiren ifadeleri nedeniyle halkın bir kesiminin benimsediği dini değerleri aşağılama suçundan resen soruşturma başlatıldığı bildirildi. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, Ankara Barosu hakkında soruşturma açılmasının ardından açıklama yaptı. Gül, Ankara Barosu'nun ifade ettiği hususların köklü bir hukuk kurumuna yakışmadığını düşünüyor, açıklamayı esefle kınıyorum dedi. C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Faik Öztrak gündemi değerlendirdi. Öztrak, Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ı eleştirerek, atalarımızın güzel bir sözü var, başını acemi berbere teslim eden pamuğunu cebinde taşısın diyorlar. Ekonomide büyük bir işsizlik ve yoksulluk afeti yaklaşırken sarayın acul damadı ne yapıyor? Sağlıkçıların çabaları üzerinden siyasi rant devşirmeye çalışıyor, bir de her hafta bir kısa film çekip internete yüklüyor ifadelerini kullandı.
C R I Türk.